Bu saçma ve aracına büyük zarar veren alışkanlıktan bir an evvel vazgeç. Nedir bu alışkanlık? Hemen gösterelim. Bakın bu araçta benzin lambası yanıyor. Yakıt lambası gördüğünüz gibi yanıyor. İşte yakıt lambası yandığı halde aracı kullanmak gibi bir huyun varsa bundan vazgeç. İster benzinli olsun, ister L P G'li, ister dizel olsun, bu aracına büyük zarar veriyor. En başta yakıt pompasına zarar veriyor. Benzinli veya dizel araçlarda artık yakıtın sonlarına doğru yakıt pompası riske girer, kuru kuru çalışma evresine girer ve aracın pompasının yanmasına sebep olabilir. Bunun yanında ikinci zararı da deponun, yakıt deposunun dibinde biriken pislikler yoğun bir şekilde ön tarafa enjektörlere gider. Dolayısıyla enjektörlerin çabucak tıkanmasına ve aracın problemler üretmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla aracında yakıt lambası bu şekilde yandı. En kısa zamanda yakıtını doldur ve böyle bir alışkanlığın varsa da bundan vazgeç.